Sevgili öğretmenlerimiz, sevgili öğrenciler, bu dersimizde örüntü keşfetmeyi ve öğrenme sürecini matematik modellemeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, problemimiz şekildeki üçgen ızgara modelinde kaç tane üçgen vardır? Eğer bir örüntü var ise modeldeki örüntüyü ve bu örüntünün matematik kuralını nasıl keşfederek öğretebiliriz? Öğrenme süreci matematik modellenebilir mi? Bu sorunun cevabı evet. Evet, problemlere sorgulayıcı öğrenme, problem çözme stratejisi gereği modelleyerek başlıyoruz. Modellemek demek bir problemin ne olduğunu, nasıl bir veri yapısına sahip olduğunu, arkasındaki matematik yapının ne olduğunu, yani problemi anlamanızı gerektirir. Okuyarak, tekrar tekrar okuyarak anlama matematikte pek gerçekleşmez. Evet, model kuralım bakın. Evet, üçgen ızgara sadece bir tek A santimlik bir ızgaradan oluşsun. Veya 2A santimetrelik bir ızgaradan oluşsun. Veya 3A santimetrelik bir ızgaradan oluşsun. Ancak modelin sürekliliği açısından bakın, tekrar 4A, 5A, nihayet NA santimetrelik üçgen ızgara modellerde kaç tane üçgen vardır sorusunu ve arkasında bir örüntü varsa bunun keşfini ve bunun matematik modelini nasıl öğretebileceğimizi, öğrenme sürecini nasıl dinamik modellediğimizi görme şansınız olacaktır. Evet, modelin sürekliliğini anladınız galiba veya genelleştirilmesini, problemi anladım demektir. Evet, modelden veri topluyoruz. Fabrika ham maddesiz Efendim, matematik araştırma verisiz yapılmaz. O çeşitli kanaatlerden ibaret kalır, bilimsel olmaz. Evet, veri toplayalım bakın. Birinci ızgarada kaç tane üçgen ızgara vardır? Bir tane bakın. 2A santimetrelik ızgarada kaç tane vardır? Bakın 1, 2, 3, 4. 4 tane A santimetrelik. Bir tane de 2A santimetrelik vardır bakın. Evet, 3A santimetrelik üçgen ızgaralarda ne var bakın. Evet. Tekrar bakın görebiliriz galiba. Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane A santimetrelik, 2A santimetrelik bakın 1, 2, 3 tane bakın. Arayıp bulup yazıyor efendim animasyon. Tarafımdan tasarlanıyor. Ve nihayet bu verileri bir tabloda, veri tablosunda toplarsanız verilerin nasıl bir matematik düzene sahip olduğunu, veriler arasındaki ilişkilerin keşfini daha kolay görürsünüz. Bu bilgiyi keşfetmede önemli adımlardan biridir. Bu sistematik bilgi keşfi yapmak için tarafımdan uluslararası konferanslarda sunulmuştur. A santimetrelik ızgarada bakın, A santimetrelik bir tek ızgara var. 2A santimetre, 3A santimetre, 4A vesaire yoktur. 2A santimetrelik ızgarada bakın, A santimetre 4 tane, 2A santimetre 1 tane, 3A santimetre yoktur bakın. 3A santimetrelik üçgen ızgarada A santimetre 9 tane, 2A santimetre 3 tane, evet nihayet 3A santimetrelik üçgen ızgara bir tanedir. Şimdi veri tablosu çok değerli bir adımdır. Veri toplamada önemli bir adımdır. Mesela bu veri tablosundan ilişkilendirmeler nasıl bir kurala göre diziliyor? Bu tip alt örüntüleri çok sayıda kurabiliriz, keşfedebiliriz, keşfettirebiliriz. Daha sonra ise örüntünün tamamını keşfetme ve örüntünün tamamına ait bir matematik kuralı efendim yazma, ifade etme şansı bulursunuz. Mesela Bakın bu ızgaralarda A santimetre karelik bakın. A santimetrelik bir tane, 2A santimetrelikte 4 tane, 3A santimetrelikte 9 tane. 4A santimetrelikte 16 tane. Derhal buradan bir alt örüntü keşfedebilirsiniz bakın. A santimetrelik, 1A santimetrelikte 1 kare 1. 2A santimetrelikte 2 kare yani 4 tane A santimetre. 3A santimetrelikte 3'ün karesi 9 tane. 4A santimetre olsaydı muhtemelen 4'ün karesi 16 tane. Böylece çok sayıda A santimetrelik kaç tane var? Bu tip ızgaralarda 2A santimetrelik kaç tane var? 3A santimetrelik, 4A, nihayet N A santimetrelik kaç tane var olduğunu alt örüntüler çok sayıda keşfedebilirsiniz. Ve bu keşfi öğrenci kendi başına yaptığı sürece de mutlu olur. Özgüveni artar. Başkalarından yardım etme değil, kendine güvenmeyi, özgüvenini pekiştirmeyi öğrenir. Öğrenciye etkinlik yaptırmazsanız, siz öğretirseniz de bağımlı, düşünemeyen insan yaratırsınız. Evet, bu veri tablosu ve bu sistematiğin problem çözmede, öğrenmedeki önemli şey budur. Bakınız bir yatay ilişkilere girelim. Yatay veri ilişkilendirmelere girelim. Bakın A santimetre 2A, 3A, 4A, bakın A santimetre, 2A santimetre, 3A santimetre, 4A santimetre, bakın 1, 1, 1, 1 gidiyor. Evet, bakın diğerlerinde bakın 4, 3, 2 muhtemel aşağıya doğru sağa doğru birebir gidecek. Dolayısıyla modelin gözükmeyen kısmındaki modelin devamlılığını, sürekliliğini efendim sezgi yoluyla ve bunu da modelleyerek, somutlaştırarak, nesnel ortama dökerek çok sayıda böyle yatay, dikey veya efendim bütün veriler arasında külli bütün bir ilişki, bir örüntü keşfetmenizi sağlar. Evet, bu bilimsel çok etkili bir stratejidir. Şimdi veriler arasındaki bakın bu ilişkileri bu sezgi yoluyla daha sonra somutlaştırıp nesnel hale gelen bu verileri efendim genel bir örüntüye dönüştürecek strateji. Burada kaynağını da gösterdim bakın. Burada keşfettim ve yayınladım. Bu farklar stratejisidir. Bu farklar stratejisi Veriler, sürekli veriler arasındaki efendim farklara dayalı ve bu strateji diferansiyel kavramına kadar ilişkilidir ve güçlü bir stratejidir. Bütün polinom örüntülerini buradan keşfederek yayınladım bu kaynakta, bakın. YouTube'da yayında şu anda. Şimdi bakınız, verileri böyle toplayıp da bu veriler arasındaki farklardan farklar stratejisini kurarak hem örüntüyü, efendim örüntüye ait kuralı, matematik kuralı ki matematik ifadedir. Ben problemi anladım, öğrendim demektir matematik ifade etmek. Aksi halde de birçok yorum ve efendim açıklama mecburiyeti doğar, bir işe de yaramaz çünkü bilimsel değildir. Evet, dolayısıyla bakın örüntü 1, 5, efendim 13, 25, daha sonra bilmediğimiz örüntünün terimlerini buradan yakalayabilir miyiz acaba? Veya kuralı yakalarsak bu kural bize bu elemanlarını, örüntünün terimlerini üretir mi? Bunu görmeye çalışacağız bakın. Bu strateji, şimdi bakın bu stratejinin görsel uygulamasına bakalım. Bakın terimler arasında, örüntünün terimleri arasındaki farklar 1, 5, fark 4, 5, 13, fark 8, 13, 25, fark 12, 25, muhtemel 41, 16 olabilir. Evet, sezgiyi nesnel verilere dönüştürüyoruz bakın. Birinci mertebe farklar diye bu stratejide uzun boylu teoremlerle ispatladım. İkinci dereceden farklara bakalım bakın. 4, 8 fark 4, 8, 12 fark 4, 12, 16 fark 4. Dolayısıyla ikinci dereceden efendim farklar sabit demek, efendim bu örüntüyü ifade eden kural ikinci dereceden bir polinom ifadesidir. Bir polinomdur diye ispatladım daha önce. Burada uyguluyorum. Görsel nesnel hale getirip uyguluyorum. Evet. Şimdi bakın bu ilişkilendirmeler tamamlandıktan, strateji sonuç verdikten sonra acaba genel kurala Evet, örüntünün tümünü ifade eden genel kurala nasıl ulaşırız? Bakın örüntüyü ben böyle bir dinamik model hazırlayıp buraya girdiğim zaman örüntüyü katsayılarını bakın ikinci dereceden bir polinom olduğu için A, B, C katsayılarını tayin etmemiz gerekiyor. Ve A, B, C'yi hesaplamak için de böyle bir dinamik model kurdum. Dolayısıyla buradan bakın hesapla dediğim zaman bakar mısınız? Bütün A'yı, B'yi, C'yi, farkları, her şeyi hesaplayıp sonunda da bakın bir regresyon analizi marifetiyle veriler arasındaki külli, bütüncül, bütün ızgaraların, bu tarz oluşturmuş ızgaraların kuralını veren efendim bir polinomu keşfedip bize yazabiliyor. Evet, sürecin nasıl modellendiğini, düşüncenin modeli yapılabilir mi sorusunu cevaplamış oldum. Problem çözme, düşünme ve bir strateji sanatıdır. Diğer türlü açıklamalar zarar verir. Bilim yapmanızı, özgüveni sağlamanızı efendim desteklemez. Bilim yapmak demek bilimsel düşünmeye dayalı efendim böyle bir süreci tasarlamak, modellemek ve sonuçlandırıp matematik diliyle ifade etmek demektir. Bütün dallarda bu geçerlidir. Efendim bakın otomatik hesaplıyor. Dolayısıyla böyle bir ortamdan, böyle bir düşünceyle yetişmiş bir öğrenci elbette ki bir sonraki adımı kendi özgüvenine dayalı yakalayabilir. Veya buradan yeni modeller geliştirebilir. Mesela üçgensel değil, yamuksal olsa acaba nasıl olur? Çünkü her üçgen bir yamuktur. Dolayısıyla bakın buradan üçgensel sayılardan yamuksal sayılara veya üçgensel modellerden yamuksal modellere doğru örüntüler keşfedebiliriz. O halde bundan sonra sizi bekleyen proje, ödev veya çalışma bu tarz bir ileri adımı gerçekleştirmek olmalıdır. Evet, bu öğrenmenin sürekli için, motivasyon sağlamak için öğrenme ihtiyacı duyurup bunu sürekli hale getirmek için de önemli bir ortamdır. Efendim genelleştirmeyi gördünüz. Bakın örüntüyü girer girmez 1, 5, 13, 25 gibi 3 veya 4 tane en çok girdiğiniz zaman buradaki örüntüyü size hesaplar ve katsayılarını her şeyin tayin edip verir. Otomatik yapar bu işleri.
Evet. Beni dinlediğiniz için, böyle bir bilginin keşfinin nasıl gerçekleştiğini paylaştığınız için teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Efendim, teşekkür ederim.